Mikrofonu da açalım bakalım. Kutulardan ne çıkacak mega kutulardan?
Kimdeydi?
Sıra sende. 5 tane
9 yazdı.
5 tane açtık. Hiçbir şey çıkmıyor.
4 parlak. Hiper şarj. Hiper şarj. 2 parlak.
Hiper şarj.
Ya yıldız gücü.
Berry'nin yıldız gücü.
Rozet.
Rozet. Bakalım sıra bende.
9 8 7 6 5 4.
9.
Parlak mıydı lan? 4.
Bağırma. Parlak yok. Kahretsin.
Bismillah, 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 bismillah.
<laughs> Şimdi bende çıkacak.
Hiçbir şey çıkmadı.
Bitti mi yoksa? Aa, bitti.
Bitti ya.
Var mı başka?
Bu var. Güç puanı var. Ya 10 tane neydi?
Neyse, YOYOW bu kadarmış arkadaşlar.
Dur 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 dur.
Dur, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.